Merhaba sevgili arkadaşlar. 10. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Sevgili canlar, ikinci dersimizdeyiz. Basit formül bulma ile ilgili soru çözümlerine gelmiştik. Sevgili canlar, birinci sorumuzdayız. Karbon ve hidrojenden oluşan 11 gramlık organik bir bileşiğin 2 gramı hidrojen ise bileşiğin basit formülü nedir? Arkadaşlar, bileşiğimiz kimlerden oluşuyor? Karbon ve hidrojen. Oluşan bileşiği ben CAH5 şeklinde değerlendireyim. Bu bileşiğimiz diyor ki 11 grammış. 11 gramının 2 gramı hidrojense arkadaşlar karbona kaç gram düşer? 9 gram. O zaman sevgili canlar ne yapıyoruz? Karbonun kütlesinin hidrojenin kütlesine oranı. Ne yapıyoruz? Karbonun atom sayısıyla karbonun atom ağırlığı çarpımını, hidrojenin atom sayısıyla hidrojenin atom ağırlığına oranına ile ne yapıyoruz? Kütlenin oranından faydalanıp bulacağız. Arkadaşlar karbon 9 gramken hidrojen 2 grammış. O zaman oranımız 9 bölü 2. Karbonun mol sayısını A aldık. Atom ağırlığı 12. Hidrojenin mol sayısını B aldık. Atom ağırlığı ise 1. Buradan arkadaşlar 9 ile 12'yi sadeleştirirsek 3, 4 eder. Buradan da biz A bölü B oranını kaç buluruz? 3 bölü 8. O zaman karbonumuz 3, hidrojenimiz 8 olur ki basit formülümüz C3H8'de denizde olur. Arkadaşlar geldik ikinci sorumuza. X ve Y'den oluşan bir bileşikte X'in kütlece yüzdesi %70 ise bileşiğin basit formülü nedir? Arkadaşlar %70'i X ise o zaman Y'nin yüzdesi ne olacak? %30 olacak. O zaman arkadaşlarım yapalım. X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranı. X'in molü, X'in atom ağırlığı bölü Y'nin molü çarpı Y'nin atom ağırlığı. Arkadaşlar bileşiğin formülünü ben X, A, Y, B alırsam buradan dikkat ediniz ne olacaktır? Tabii önce kütlece oranını yazalım. 70 bölü 30. Kütlece yüzdelerini kütle olarak aldık. X'in molünü A, Y'nin molünü de B olarak yazacak olursak A çarpı X'in atom ağırlığı 56, Y'ninki ise B çarpı kaç? 16. Arkadaşlar sıfırları attık. 7 ile 56'yı sadeleştirdik. 8.
8 ile 16'yı sadeleştirdik. 2 buradan A bölü B'yi çektiğimiz zaman 2 bölü 3 yapar. O zaman bileşiğim X2Y3 olur ki bu da Bursa olur. Arkadaşlarım geldik 3. Sorumuza. 3. sorumuzda ne demişiz? Karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan 9.2 gramlık bir bileşiğin tamamı yandığında 0,4 mol karbondioksit 0,6 mol su oluşuyorsa bileşiğin basit formülü nedir? Arkadaşlarım 0,4 mol karbondioksit. Arkadaşlar karbondioksit kimi verir? Karbonu. Karbonun sağ alt köşesi 1 çarptığım zaman ne yapacaktır? 0,4 mol karbon atomu yapar. Karbonun mol atom sayısını bulduk. Karbonun kütlesini bulalım. Karbonun kütlesi mol çarpı atom ağırlığıdır. Karbonun molü 0,4, atom ağırlığını kaç vermişiz? 12. Buradan karbonun kütlesi de 4,8 gram çıkar. Arkadaşlarım gelelim 0,6 mol de H2O verilmiş. Arkadaşlar H2O'dan da hidrojene ulaşabiliriz. Hidrojenin o zaman mol sayısını bulacak olursak 1,2 mol ne yapar? Hidrojen atomu yapar. Hidrojenin kütlesini bulacak olursam molü çarpı atom ağırlığı. Hidrojenin molünü 1,2, atom ağırlığını da 1 vermişiz. Arkadaşlar buradan 1,2 gram çıkar. Arkadaşlar soruya tekrar dönüyorum. Karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan 9,2 gramlık bileşik demişiz. Bileşiğimiz karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan bir bileşik. Bileşik 9,2 gramken karbonumuz 4,8, hidrojenimiz 1,2 olursa arkadaşlar buradan işlem yaparsak kütlenin korunumundan oksijene kaç gram düşer? 3,2 gram düşer. O zaman ben oksijenin molünü bulacak olursam kütlesi 3,2. Atom ağırlığını 16 verdik. Buradan oksijenin molü ne çıkar? 0,2 mol çıkar. Arkadaşlarım şimdi bakınız 4,8 mollerine göre bileşiği yazacak olursam karbonun molü 0,4. Hidrojenin molü 1,2. Oksijenin molü ise arkadaşlarım 0,2. Hepsini 0,2 ile sadeleştirirsem karbon 2, hidrojen 6, oksijen 1 olur ki basit formülümüz C2H6O ya da C2H5OH yaparız ki bir hidrojen burada bir burada 6 eder ki doğru cevabımız Edirne olur. Arkadaşlar geldik dördüncü sorumuza. 7 gram organik bir bileşik tamamen yandığında 11,2 litre karbondioksit gazı, 9 gram da su oluşur. Buna göre organik bir bileşiğin basit formülü nedir? Arkadaşlar biz ne diyorduk? Diyorduk ki karbondioksit karbonu verir. Sunun varlığı da hidrojeni verir. O zaman karbondioksitin ben molünü bulup karbon atomunun mol sayısı ve kütlesini bulayım. Ne yapıyorduk? Verilen hacim bölü 22.4'ten 0.5 mol karbondioksit yapar. Karbonun sağ alt köşesi 1 çarptığım zaman 0.5 mol karbon atomu yapar. Karbon atomunun molünü bulduk. Karbonun kütlesini bulalım. Karbonun molü 0,5 N çarpı MA'dan 0,5 çarpı 12'den karbonun kütlesi ne yapacaktır? 6 gram. Bunu da bulduk. Aynı şey biz gelelim bir de sudan hidrojene yürüyelim. Sunun kütlesi verildiği için değil mi? 7 gram organik bileşik tamamen yandığında normal koşullarda 11.2 litre CO2 gazı ile bakın 9 gram su oluşuyor. Buna göre organik bileşim basit formülü. O zaman mol kütle ilişkisinde biz ifadeleri yerine yazacak olursak 9 gram bölü 18'den yine 0,5 mol H2O eder. Hidrojenin katsayısı 2 idi, çarptığım zaman 1 mol hidrojen atomu eder. Arkadaşlar bunu da bulduk. Hemen hidrojenin kütlesini bulalım. Molü çarpı atom ağırlığı. Hidrojenin molü 1, atom ağırlığı da 1. Buradan hidrojenin kütlesi de ne yapar? 1 gram yapar. Şimdi arkadaşlar bileşiğimizin yapısında karbon var. Hidrojen var, karbondioksit ve su oluştu. Ama oksijenin varlığı toplam kütleyle bulunacak bileşik. Karbonumuz 6 gram. Hidrojenimiz bakın karbonu 6 gram, hidrojeni 1 gram bulduk. Bileşik diyor ki kaç grammış? 7 gram organik bileşik. Dikkat ediniz. Zaten kütleleri toplamı 7'ye eşit. O zaman oksijenden yok. O zaman bileşiğimiz sadece karbon ve hidrojenden oluşur. Ve karbonun mol sayısı 0,5, hidrojenin mol sayısı da 1. Hemen yerine yazdık. 0,5 ile sadeleştirirsek karbon 1, hidrojen 2 eder ki basit formülüm CH2 ile Bursa olur. Arkadaşlarım geldik 5. sorumuza. Karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan 23 gramlık bileşiğin 6 gramı karbon, 1 gramı hidrojendir. Buna göre bileşiğin basit formülü nedir arkadaşlar? Bakın karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan bir bileşik. Bileşiğin 23 gramının 6 gramı karbon, 1 gramı hidrojense kütlenin korunumuna göre oksijenin buradan kütlesi kaç çıkacaktır? 16.
O zaman arkadaşlar ben karbonun molünü bulayım. Karbonun kütlesi tabi bağıntımız neydi? M bölü MA. Karbonun molünü bulalım. Kütlesi 6. Atom ağırlığı 12. Buradan karbonun molü 0,5 mol çıkar. Hemen hidrojenin molünü bulalım. Hidrojenin kütlesi 1. Atom ağırlığı da 1. Böldüğüm zaman hidrojenin molü de 1 mol çıkar. Oksijenin molünü bulalım. Oksijenin kütlesi 16. Atom ağırlığı da 16. Böldüğüm zaman oksijenin buradan mol sayısı kaç çıkacaktır? 1 mol çıkacaktır. Arkadaşlar bunları tam sayı yapmak için 2 ile genişletecek olursak karbonun mol sayısı ne yapacaktır? 1 molken. Hidrojen ne olacak? 2 mol. Oksijenimiz ne olacak? Oksijenimiz de 2 mol olacak. O zaman yapıda 1 karbon, 2 hidrojen, 2 oksijen olacak ki onu sağlayan adamdır. Arkadaşlarım geldik 6. sorumuza. 6. sorumuzda ne demişiz? Karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan 15 gramlık bileşiğin tamamı normal koşullarda 11,2 litre karbondioksit gazı 9 gram su oluşturuyorsa bileşiğin basit formülü nedir? Arkadaşlar CO2 bileşiği kimi verirdi? Karbonu. H2O bileşiği de kimi verecek? Hidrojeni. O zaman ben karbondioksitin normal koşullarda molünü nasıl hesaplıyorduk? Verilen hacim. Hacim kaç verdik? 11,2. Kaça bölecektik? 22,4'e. Böldüğüm zaman 0,5 mol karbondioksit eder. Karbonun sağ alt köşesindeki sayı 1 çarptığım zaman 0,5 mol karbon atomu eder. İşte bizim aradığımız bu. Buradan yürüyüp karbonun kütlesini bulalım. Karbonun molü çarpı atom ağırlığı. Karbonun kütlesi için molü 0,5, atom ağırlığı verilmiş 12. İşlem yaparsak karbonun kütlesi 6 gram çıkar. Aynı şeyi sevgili canlar hidrojene uyarlayalım. Hidrojenin kütlesi verildiği için, suyun kütlesi verildiği için kütle mol ilişkisi M bölü MA'dan yapacağız. Kütlesi 9. H2O'nun MA'sı 2 hidrojen 2, 16 da oksijenden gelir 18. Böldüğüm zaman 0,5 mol H2O eder. H2O'da hidrojenin katsayısı 2 idi. Çarptığım zaman 1 mol hidrojen atomu olur. Biz burada hidrojenin mol atom sayısını da bulduk. Gelelim hidrojenin kütlesini bulmaya. N çarpı MA'dan. Hidrojenin molü 1, atom ağırlığı 1. Buradan kütlesini çektiğimiz zaman kütlesi 7 gram eder. Arkadaşlar organik bileşiğimiz karbon, Hidrojen ve oksijenden oluşmuş bileşiğimiz. Bakınız karbon, hidrojen, oksijenden oluşan 15 gramlık bileşik. Bileşiğimiz 15 gramdı. Burada yaptığımız hesaplamalarda karbonu 6 gram bulduk. Hidrojen 1 çarpı 1'den 1 gram 7 yazmışız. Karbonu 6 gram, hidrojeni 1 gram bulduk. Kütlenin korunumundan oksijen buradan kaç gram çıkacaktır? 8 gram. Arkadaşlar hemen oksijenin molünü bulalım. Oksijenin kütlesi, oksijenin atom ağırlığını oranlayalım. Kütlesi 8, atom ağırlığı 16 verilmiş. Böldüğüm zaman oksijenin molü de kaç çıkacaktır? 0,5 mol çıkacaktır. Arkadaşlar o zaman elementlerin mol atom sayılarını ile beraber yazalım. Karbonumuz 0,5, hidrojenimiz 1, oksijenimiz 0,5. Böyle bir bileşik olmaz. Tam sayıya dönüştürmek için hepsini 0,5 ile sadeleştirirsek karbonumuzdan 1, hidrojenden 2, oksijenden 1 olacak. O zaman doğru cevabımız Ceyhan olur. Arkadaşlar 8. sorudayız. Karbon, hidrojen ve azottan oluşan bileşikte elementlerin kütlece birleşme oranı 12 bölü 3 bölü 7 şeklindedir. Buna göre bileşiğin basit formülü nedir? Arkadaşlar elementlerimiz kimler? Karbon. Kütle verildiği için mol kütle ilişkisinden hepsinin molünü bulacağız. Karbonun kütlece oranı kaç verildi? 12. MA'sı kaç? 12. Böldüğüm zaman karbonun molüne çıkar 1 mol. Hidrojenin kütlesi kaç verilmiş? 3. Hidrojenin atom ağırlığı kaç? 1. Böldüğüm zaman hidrojenin molü kaç çıkacaktır? 3 mol. Azotun kütlesi 7 verilmiş. Hemen azotun molünü de bulalım. Kütlesi 7, atom ağırlığı 14. Biz buradan sadeleştirmemizi yaptığımız zaman kaç edecektir? 0,5 mol. Arkadaşlar 2 ile genişletirsek biz bunları 2 mol karbon, 6 mol hidrojen ve 1 mol azot içeren bir bileşik olur ki o zaman ne olacak? C2H6N. Bakalım C2H6N şeklinde bir bileşiğimiz var mı? Var. Edirne'de doğru cevap Edirne olur. Arkadaşlarım geldik 8. sorumuza. 8. sorumuzda da yine karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan bileşikte elementlerin kütlece birleşme oranı. Arkadaşlar mol bağıntımız neydi? Mol kütle ilişkisi N eşittir M bölü MA. Ve kütlece oranlarını kütle kabul edecek olursak karbonun molünü bulalım. Kütlesi 18, atom ağırlığı 12. Buradan karbonun molü ne çıkacaktır? 1,5 mol.
Hidrojenin molünü bulalım. Kütlesi 3, atom ağırlığı 1. Buradan da hidrojenin molü 3 mol çıkar. Oksijenin molünü bulalım. Oksijenin kütlesi 8, atom ağırlığı 16. Böldüğümüz zaman oksijende 0,5 mol çıkar. Arkadaşlar bunları biz 2 ile genişletecek olursak 3 mol karbon, 6 mol hidrojen ve 1 mol ne olur? Oksijen olur. O zaman C3 H6 O şeklinde olur ki bileşiğimiz, doğru cevabımız Denizli olur. Arkadaşlarım abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler, hoşça kalın.